Hepinize merhaba dostlar. Onları götünü sokarım. Tamam. Evet, bugün efsanevi döner oyununun üçüncü bölümündeyiz. üç. Evet üç. Gir. Hemen oyuna başlayalım. Döner, döner. Oh döner. Hoş geldin bu nefis döner. Gofretçiler buraya. En son ne yapmışız? En son iki tane şey almıştık. En son
Ekmek içine malzemeleri eklemenin en hızlı yolu sadece
kapat yani. En son bunu iki kere de koymayı almıştık. Şimdi en ucuz olarak kola şeyi ve iki çift taraflı bıçak var. Ben bu bölümde yani bu bölümde inşallah beş yüz yirmi beş parayı toplarız ve çift taraflı bıçağı alırız. Çift taraflı bıçağı bugün bu bölümde alamazsak öbür bölümde alacağız. Bu arada gofretçiler buraya. Evet, şimdi başlayalım. Bu bölümde de bu bölümde de yine üç gün oynayacağız yani. Yok. altı, yedi, sekiz. Aynen yine üç üç bölüm oyn üç gün oynayacağız bu bölümde de. Niye bu kadar sesli acı? Şunda sorun yok. Çok fazla, çok sesli. Bu çok yavaş kesiyor ya, ben şey alacağım. Siz şu an önceki bölümü iki bölümü önceki bölümü değil. Siz şu an bunu on altı veya on sekiz civarı, yani dört veya altı dört veya altı civarı izliyorsunuz muhtemelen de ben bu videoyu şu an salı günü çekiyorum. Siz bunu çarşamba izliyorsunuz. Ben salı çekiyorum ama. Şöyle hızlıca hazırlayalım. Hızlıca hazırlayalım da.
Tamam. Hazır kimse yokken. Şimdi döner hazırlamayacağım. Şu dönerleri bitireceğim öncelikle. Dönerler bir bitsin de.
Ne istersen.
Bugün de yine iki bölüm çekeceğim sanırsam. Perşembe ve çar- çarşamba ve perşembe için iki bölüm çekeceğim bugün yine. Ondan sonra yine per ondan sonra yine bir mola veririm. Perşembe günü yine cuma ve cumartesi için iki tane video çekerim. Öyle gideceğiz ya. Şu an bayağı ek, bayağı dönerim var. Üç tane. Hatta dört tane. Birisi ekte hazır. Bu ne amına koyayım, Rafadan Tayfa Kamil. Sanırsam bugünden sonra daha yeni döner hazırlamaya gerek yok ya. Bunları direkt ben müşterilere veririm. Ya da şu an e, patatesimiz var yeterince. Patates kızartmayacağım. Hatta belki daha fazla yeni döner yapmaya da gerek kalmaz. Tipe bak. Gel bakalım. Aa, bir tane daha istiyor. Benim, ben de bundan korkuyordum ya. Ya oğlum ben bu adamdan çok korkuyorum ya. Bir çizgi filmdeki kötü adama benziyor bu. Abi oyun bitiyor. Usta sana da vereyim. Abi hacı sen iki tane istiyorsun. Yok daha yok yok. Yok sen iki tane istiyorsun. Bir tane istesen veririm de yani iki tane istiyorsun. Hatta bir tane istesen zaten verdim ben sana döneri. Ben zaten sana döneri verdim ama sen iki tane istiyorsun hacı. Aç gözlülük yapıyorsun, olmaz böyle. Evet, altıncı gün bitti, şimdi yedinci güne geçiyoruz hemen. Yandex reklamı çıkmıştı. Ondan hemen orayı kestim.
Valla ses, müzik olmayınca da çok sıkıcı oluyormuş ya. Olmaz. Olmaz. Çok fazla. Ben arka, ben videonun arkasına bir müzik koyarım. Siz onu siz onu dinlersiniz abi. Ben yapay bir müzik koyarım, siz onu dinlersiniz. Ne oluyor? Ya yine geldi. Dolandırıcı pezevenk. Hangi çizgi film hatırlamıyorum ama. Ha, Daphne'ye benzeyen adam geldi. Valla kız olsaydı seni smashlerdim ama kız değilsin.
Ne istersen.
Ben bu arada ilk bölümde bu e, şey adama Velma demişim amına koyayım. Daphne onun doğrusu. Scooby-Doo'daki yani böyle mor kıyafetli kız var ya. Onu demiştim ben. Yanlışlıkla Velma demişim amına koyayım. Velma şu turuncu kıyafetli gözlüklü olan. Tamam böyle dursun. Oo Habibi akata lahım geldi. Habibi alakata lahım geldi. Rafadan Tayfa Kamil geldi şimdi. Görüşürüz Kamil abiciğim. Aha hacı amca da geldi. Buyur hacı amca. Aha obez garı geldi. Ama sen benden daha obezsin ama. Eğer ben bugün beş yüz yirmi beş para yapamazsam bu arada belki video dışında da para video dışında da para kasma ihtimalim var yani.
Sorun değil.
Dayıcım bir dakika bekler misin abi? Ben hemen dönerini vermeyeceğim de şey yapacağım işte. Şöyle de ekmekleri hazırlayayım. Daha patates kızartmaya gerek yok herhalde ya. Zaten bir sürü patates var. Abi iki ekmek daha hazırlayacağım. Ondan sonra bitecek zaten.
Tamam, daha kimseye vermiyorum abi. Daha patates kızartmayacağım. Gelirseniz daha önce patatessiz ekmek veririm. Onu, patatessiz döner veririm, onu da söyleyeyim. Gel amcacığım gel. İyi. Hazırla şu patatessizleri hemen. Eğer döner biterse bir dahaki sefere dönersiz hazırlayacağım. Bu sayılmaz abi. Bir tane döner gitti. Al abi. Sen de al. Hatta bir tane daha al. Hatta bunu da al. Hepsini ona verdim. İnte helyum. Abi ben galiba bu bölümde şeyi alamayacağım ya. Şu bıçağı alamayacağım. Bu bölümde bıçağı gel- geliştiremem. Ben şimdi videoyu kapatıp bir tane daha video başlatacağım. Yani şu an üçüncü partı bitireceğim. Dördüncü part, dördüncü bölümü, dördüncü bölümü açacağım. Dördüncü bölümü çekmeye başlayacağım hemen hızlıca. Yani ondan anladınız siz. O yüzden yani siz şu an şöyle görüyorsunuz. Ben bunun ön...
Nerede olursan ol, müziksiz yapamıyorsan Fizi bilir.
Neyse. Dur. Ha tamam. Ne diyordum işte ben mesela ben şu an bu videonun üç, hem üçüncü part hem üçüncü bölüm hem dördüncü bölümü e, şeyle çekiyorum. Salı günü çekiyorum. Çekiyorum. Siz mesela ama ben mesela üç, üçüncü bölümü çarşamba günü, dördüncü bölümü perşembe günü atacağım. Yani siz şey görüyorsunuz. Siz ben siz ben o bölümü o şeyi bir aslında sadece böyle birkaç dakika aralıkla açıyorum. Açıyorum. Yani mesela onuncu dakikada değil yirminci dakikada açıyorum ama siz onu yirmi dört saat aralıklı olarak görüyorsunuz. Öyle oluyor yani. Her neyse. Hemen şu bölümü de oynayalım. Sonra ben üçüncü bölümü kapatacağım. dördüncü işte ve bunun hemen dördüncü bölümün hemen ardından ben dördüncü bölümü hemen çekmeye başlamam da belki biraz beklerim ya. Ve biraz mola veririm. Biraz video falan izlerim. Ondan sonra ben dördüncü bölümü de bugün çekeceğim. Çekeceğim. Yani ben bugün biraz önce şeyi alacağım. Biraz önce o iki, o çift taraflı bıçağı alacağım ben. Bıçağı alacağım ama siz daha geç açtığımı da öğreniyorsunuz.
Zevkle.
Abi bir dakika bekler misin hemen şu ekipmanları hemen. Her şeyi bir yenileyelim.
İyi de Ana. Patatesleri koymayı unutmuşuz. Al abi. Patatesler bitti. Şu an ne hırsız açık ne dilenci açık. Hiçbiri açık değil şu an. Aa bu ne, bu da Rafadan Tayfa şey teyze amına koyayım. Şu bir tane teyze vardı ya Rafadan Tayfa'da. Kadriye nine miydi? Hadi Hayriye nine. Bilmiyorum, öyle bir şeydi. Abi bu taş gibiymiş ha. Ananı satayım, iki tane ne? Niye hiç kimse bir tane istemiyor ya?
Anlaştık.
Senin iki tane alacak paran var mı ki amına koyayım? Aa, lüks ya bildiğin. İki tane alma lüksüne şey, şey, layık olmak istiyorlar. Abi acaba düz ekmeği böyle dürebiliyor muyuz? Dürebiliyor muyuz? Tamam, sevmediklerime düz ekmek vereceğim o zaman. Peki düz ekmek verdiğimizde parasını veriyorlar mı? O da önemli bir soru şimdi. Ben bunu bir hazırlayayım. Eğer biterse belki bir daha patates kızartmak zorunda kalabilirim. Al bitti çoktan. Ha, Defne geldi. Defne abi. Buyur Defne abi. Bu arada hani ben böyle videoların kapaklarına vojaklar koyuyorum ya. Böyle karakterler koyuyorum. O karakterlerin adları wojak. İşte ben belki, ben belki bazı karakterlerin öyle vojaklarını yapabilirim. Mesela şu yanında duran çalışan abi var ya, bıyıklı, fesli. Fesli. Ben mesela şimdi e, yaparsam belki onun da vojakını yapabilirim. Abi sana bir tane mi istiyorum? Kralsın abi. Buyur.
dört yüz on iki. Maalesef abi bitiremedik. Olmadı. Yok yok. Kalmadı döner. Çık git siktir git. Kalmadı.
The day is over. El día ha terminado. La journée est finie.
Ulan ne diyor bilmiyorum ama çok iyi. Peak şarkı amına koyayım. Evet, üçüncü bölümü de burada bitiriyor. Burada sonlandırıyoruz. Paramız dört yüz on iki. Günü dokuzuncu gündeyiz. Oyun ilerlememiz yüzde beş. Restoran yükseltmemiz, yükseltmelerimiz otuz altıda iki. iki. Yarının çalışma saati iki dakika elli sekiz saniye. Döner fiyatımız da yedi dolar. Ne var? Siz şu dördüncü bölümde şu bıçağımızı alacağız abi. Hemen dükkana girelim. Bak bunları alabiliyoruz.
Döner ancak ızgarada pişir.
Izgara alabiliyoruz veya portakal suyu alabiliyoruz ama
Serinletici port çalışanınızı eğ- O bir dolandırıcı dilenci. Bir süredir görünmüyor ama ara sıra kaybolup geri dönüyor. Çift taraflı bir bıçak, döneri daha hızlı kesmenize yardım.
bir dahaki sefere bunu alacağız. Çift taraflı bıçağı alacağız. Kapa çeneni. Shut the fuck up. Bunu alacağız. Bundan sonra da hem içli köfte var hem de basbusa var. İkisi de gelişme odaklı değil. İkisi de yeni şeyler ekliyor ama basbusa daha gelişme odaklı. Çünkü yani müşteriler kızıp gitmesinler diye onlara basbusa veriyoruz ki. Basbusa da şu bu arada.
Bir müşteri sinirlendiğinde ona bir parça basbousa verin.
Kapa çeneni. Hı. Bu bu basbusayı alacağız sonrasında. Öte dördüncü bölümde bıça çift taraflı bıçağımızı alacağız. Beşinci bölümde de alabil ya beş ya da altıncı bölümde de basbusamızı almaya çalışacağız. Belki az para toplayıp az para toplarsak yediye bile kalabilir. Ondan sonra işte bakacağız. Abi sırasıyla önce çift taraflı bıçak, sonra basbusa, sonra bu
Küçük bir cihaz, ekmeğe ihtiyaç.
Shut the fuck up. Sonra bu ekmek fırlatan.
Şuradan şey sonra bin iki yüzde başka ne var abi? İki tane bin iki yüzlük şey var mı? İki tane bin iki yüzlük şey yok ama şu iyi bence. Ondan sonra bu. Sonra bu. Sonra şu. Sonra bu. En son olarak da bu. Bayağı geri bayağı değiştirdik yani bayağı ne, ne alalım ne almayalım. Ne yapacağız? Dur şunu.
Hayalim oyunun büyük bir başarıya ulaşması. En sevdiğin YouTuber'dan döner efsanesini denemesini iste. Senin desteğinle bu hayali birlikte gerçekleştirebiliriz.
Bu arada bu Pot Potato Games'ti galiba bu oyunun yapımcıları adı. Patates Games, Potato Games olması lazım. Gerçekten çok iyi oyun yapıyorlar. Bir tane bir tane buna benzer yine de Arap yemeği yaptığımız bir oyun var. Ona da bakabilirsiniz. İşte Play Store'a döner, döner efsanesi yazın. Onların şirketine tıklayın işte oradan, oradan bakarsınız. Yani beğenmişsiniz ben beğenmeyi kesinlikle unutmayın. Görüşürüz dostlar.